Böyle çekeceğim, böyle çekeceğim. Evet, böyle çekeceğim. Kapattım, kapattım, kapattım. Ekran kaydını kapattım. Ekran kaydını kapattım. E şimdi çizim resimlere bakacağız. Hadi bakalım. Kalitesini düşürelim. Kalitesi en düşükte şu an. Bakın. Ee, hoppa suya bandırmaya kapatacağım. Şu an sesi boya bir şey. Ben bunu su boyaya yaptım. Tam bir tane siyah kalem var mı ya? Siyah kalem. Diğer videoda ha bitince video çekeceğim. Diğer videoda biraz ekran kaydını çekin. Çok iyi olduysa ekran kaydını çekin. Çık evet, çık evet, çık evet. Çıkıyor musunuz ekran kaydını? Evet, hadi ekran kaydını çekin, ben susuyorum. Çünkü ben de hem duyulmasın. Üç, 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 üç. Ne, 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 ne.